Merhaba sevgili dinleyici. Bugün senle yine ilginç bir araştırmanın derinliklerine dalıyoruz. Şöyle bir düşünmeni istiyorum. Haksız bir durumla karşılaştığında mesela verdiğin kararları ne etkiliyor hiç düşündün mü?
Evet, bazen çok mantıksız gibi görünen tepkiler verebiliyoruz, değil mi? İşte elimizdeki araştırma tam da bunu, yani bu kararların arkasındaki psikolojik etkenleri inceliyor.
Aynen öyle. Özellikle iki kavram öne çıkıyor bu çalışmada. Ego tükenmesi ve bence daha da çarpıcı olanı özgür irade inancı.
Hı hı.
Amacımız da bu mekanizmalar nasıl çalışıyor? Adaletsizlik karşısında neden bazen kendi çıkarımıza ters düşecek şekilde davrandığımızı biraz daha anlaşılır kılmak.
Evet, hazırsan başlayalım o zaman bu mekanizmaları açmaya.
Harika. Şimdi araştırmanın merkezinde çok bilinen bir deney var, Ültimatom oyunu. Şöyle bir senaryo düşün. Biri sana diyelim ki 10 lira veriyor ve diyor ki bunu bölüşeceğiz ama ben karar vereceğim nasıl olacağını.
Tamam.
Ve sana çok adaletsiz bir teklif yapıyor. Mesela ben 9 alacağım, sana 1 lira vereceğim diyor. Şimdi senin iki seçeneğin var. Ya tamam deyip 1 liraya alıyorsun, o da 9 liraya alıyor. Ya da hayır diyorsun.
O zaman kimse bir şey alamıyor.
Aynen, ikiniz de sıfırla ayrılıyorsunuz. Şimdi mantıken düşününce 1 lira hiç yoktan iyidir, değil mi? Yani kabul etmek daha akılcı gibi.
Evet, ekonomik açıdan bakarsan öyle. Ama işin ilginç yanı insanlar genellikle bu tür adaletsiz, hani hakkaniyetsiz buldukları teklifleri reddediyorlar. İşte bu durum psikologların çok ilgisini çekiyor. Neden yani?
Tam bu noktada işte bu araştırma devreye giriyor ve iki önemli kavrama odaklanıyor demiştik. İlki neydi?
Landıkça yorulduğu fikri. Sınırlı bir kaynak yani.
Anladım. Yani gün içinde çok fazla karar verdiysen veya kendini kontrol etmen gereken durumlar yaşadıysan iraden zayıflıyor gibi.
Aynen öyle. Araştırmada da katılımcıların bir kısmına zorlu bir görev vererek, mesela dikkatlerini çok yoran bir iş yaptırarak bu ego tükenmesi durumunu yaratmaya çalışmışlar. İradelerini geçici olarak yormuşlar yani.
Tamam, bu birinci faktör. İkincisi neydi?
İkincisi ise özgür irade inancı. Bu da şu anlama geliyor. Bizim veya başkalarının davranışlarının ne kadarının kendi bilinçli seçimlerimize bağlı olduğuna dair inancımız. Yani yaptıklarımızdan ne kadar sorumluyuz inancı bir nevi.
Hmm.
Araştırmacılar katılımcıların bu inancını da manipüle etmişler. Bazılarına okudukları metinlerle falan özgür iradenin çok güçlü olduğu fikrini aşılamışlar. Bazılarını ise tam tersi, davranışlarımızın daha çok dış etkenlere veya kontrolümüz dışındaki şeylere bağlı olduğu fikrini.
Çok ilginç. Yani bir grubun iradesi yorgun, diğer grubun ise özgür iradeye olan inancı ya güçlendirilmiş ya da zayıflatılmış.
Peki bu faktörler o adaletsiz 1 liralık teklife verilen yanıtı nasıl etkilemiş? Sonuçlar ne göstermiş?
İşte burası gerçekten çok çarpıcı. Önce ego tükenmesine bakalım. Beklenen neydi? Belki iradesi tükenmiş, yorgun olanlar, aman uğraşamam şimdi ilkelerle falan 1 liraya alayım gideyim der diye düşünülmüştü, değil mi?
Mantıklı, evet, daha az direnç gösterirler gibi.
Ama sonuçlar öyle çıkmamış. Araştırma ego tükenmesi durumunun, yani iradenin yorgun olmasının katılımcıların adaletsiz teklifleri kabul ya da reddetme kararlarında anlamlı, istatistiksel olarak belirgin bir fark yaratmadığını bulmuş.
Vay canına. Yani bitkin olmak bu deney özelinde insanları daha kabul edici yapmamış. Peki ya özgür irade inancı? Orada durum nasıl?
Hah, işte asıl olay orada kopuyor. Özgür irade inancı konusunda durum çok farklı. Şöyle ki, özgür irade inancı çeşitli yöntemlerle güçlendirilen katılımcılar, yani insanlar kendi seçimlerinden sorumludur fikrine daha çok inandırılanlar, bu kişiler adaletsiz teklifleri daha fazla reddetmişler.
Evet.
Yani 1 lirayı almaktansa hem kendilerinin hem de teklifi yapanın sıfır almasını tercih etmişler.
İlginç. Sanki şey gibi mi? Sen bu haksızlığı bilerek, isteyerek, kendi özgür iradenle yapıyorsun, o zaman bunun bir bedeli olmalı der gibi bir tavır. Daha cezalandırıcı bir yaklaşım yani.
Aynen öyle yorumlanabilir. Karşıdakinin eylemini onun bilinçli, özgür bir seçimi olarak gördükleri için adaletsizliğe karşı daha sert bir duruş sergilemişler ve sonuç olarak da deneyden daha az parayla ayrılmışlar.
Peki ya inancı zayıflatılanlar? Yani davranışların pek de kendi kontrolümüzde olmadığına ikna edilenler, onlar ne yapmış?
Onlarda da tam tersi bir tablo ortaya çıkmış. Özgür irade inancı zayıflatılar katılımcılar, yani belki de insanlar koşulların kurbanıdır gibi bir düşünceye yönlendirilenler, o adaletsiz teklifleri daha fazla kabul etmişler.
Yani onlar daha çok para kazanmışlar.
Evet, sonuçta daha fazla parayla ayrılmışlar oyundan. Belki de şöyle düşündüler. Teklifi yapan kişi de belki bu adaletsizliği tam olarak kendi seçmedi. Belki durum onu buna itti gibi bir yerden bakıp daha pragmatik, hatta belki daha affedici davranmış olabilirler.
Anladım. Yani karşıdakinin eylemin arkasındaki özgür irade payını daha düşük gördükleri için haksızlığa rağmen teklifi kabul etme olasılıkları artmış.
Kesinlikle. Bu bulgular gerçekten önemli. Şunu gösteriyor bize, adaletsizlikle karşılaştığımızda verdiğimiz tepkiler sadece basit bir çıkar hesabı ya da mantık süzgecinden geçmiyor.
Hı hı.
İşin içine insanların eylemlerinden ne kadar sorumlu olduklarına, ne kadar özgür iradeye sahip olduklarına dair bizim temel, derin inançlarımız giriyor.
Yani bir olayı veya bir kişiyi yargılarken aslında farkında olmadan bu özgür irade filtresini kullanıyoruz bir bakıma.
Aynen öyle. Ve bu filtre neden bazen maddi kayıp yaşama pahasına bile olsa ilkelerimizden taviz vermediğimizi, neden bazen de daha esnek, daha anlayışlı olabildiğimizi açıklayabilir.
Çok mantıklı. Peki özetlemek gerekirse bu araştırmanın ana mesajı nedir senin için?
Benim için ana mesaj şu, özellikle özgür iradeye olan inancımız, yani hem kendimizin hem de başkalarının davranışlarını ne ölçüde bilinçli seçimler olarak gördüğümüz, adaletsizlik algımızı ve buna verdiğimiz tepkileri sandığımızdan çok daha fazla şekillendiriyor.
Evet.
Birini ne kadar sorumlu tutarsak, haksızlığına karşı o kadar sert tepki verme eğilimindeyiz gibi görünüyor. Ego tükenmesinin bu çalışmada net bir rolü çıkmamış olabilir ama özgür irade inancının etkisi gerçekten çok belirgin.
Bu da beni şu düşündürücü soruya getiriyor aslında. Acaba toplum olarak, kolektif düzeyde özgür iradeye ne kadar inandığımız? Yani genel olarak insanlar kendi yaptıklarından sorumludur ya da insanlar koşulların ürünüdür şeklindeki hakim toplumsal inançlarımız.
Evet.
Acaba bu inançlar daha büyük ölçekteki eşitsizliklere, toplumsal haksızlıklara veya işte sistemsel sorunlara karşı gösterdiğimiz genel tepkileri, hatta çözüm arayışlarımızın nasıl etkiliyor olabilir?
Çok iyi bir soru. Yani belki de bazı toplumsal sorunlara neden bu kadar tepkili ya da tam tersi neden bu kadar kayıtsız kaldığımızın altında bu temel özgür irade inançlarımız yatıyor olabilir. Üzerine düşünmeye değer kesinlikle.
Kesinlikle. Sevgili dinleyici, sen ne düşünüyorsun bu konuda? Özgür iradeye olan inancımızın toplumsal tepkilerimizi nasıl şekillendirdiğine dair fikirlerini bizimle yorumlarda paylaşırsan çok seviniriz.
Evet, yorumlarınızı bekliyoruz.
Dinlediğin için çok teşekkürler.
Bir sonraki derinleşmesine incelememizde görüşmek üzere. Hoşça kal.